Herkese merhaba. Bugünkü videomuz asgari ücret zammı iki bin yirmi dört ile ilgili asgari ücret toplantısı ne zaman yapılacak? Zam ne kadar olacak? Gözler Asgari Ücret Tespit Komisyonu üçüncü toplantısında. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyoruz. Evet, detaylara hep birlikte bakalım. Yaklaşık yedi milyon asgari ücretli çalışan başta olmak üzere toplumun genelini ilgilendiren yeni asgari ücretin belirlenmesine yönelik süreç devam ediyor. Yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında taraflar müzakerelerde belli bir aşamayı geride bırakırken nihai kararın devam eden pazarlıkların ardından yakın zaman içinde açıklaması, açıklanması bekleniyor. Peki asgari ücret zammı ne zaman belli olacak? Asgari ücrette son toplantı ne zaman? Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun iki bin yirmi dört yılında geçerli olacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamındaki ikinci toplantısı geride kalmıştı. İlk toplantısını on bir Aralık'ta, ikinci toplantısını on sekiz Aralık'ta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yapan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda taraflar müzakerelerini sürdürüyor. Tüm gözler şimdi Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun son toplantısının takviminde. İşte iki bin yirmi dört asgari ücret zammında son gelişmeler. Asgari ücret üçüncü toplantısı ne zaman? Asgari Ücret Tespit Komisyonu üçüncü toplantısını yeni haftada yapacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yapılan ikinci toplantıda taraflar bir rakam telaffuz etmedi. O toplantıda Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve Türkiye İstatistik Kurumu temsilcileri ücret tespiti için göz önünde bulundurulması faydalı olan ekonomik veri ve raporları komisyona sundu. iki bin yirmi dört asgari ücret zammı ne zaman açıklanacak? Yaklaşık yedi milyon işçi asgari ücrete yapılacak zammı beklerken AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'ndan bir açıklama geldi. Akbaşoğlu asgari ücretin Cuma gününe kadar açıklanabileceğini söyledi. Evet, Akbaşoğlu asgari ücretin Cuma günü açıklanabileceğini dile getirerek asgari ücrette iki görüşme yapıldı. Geçtiğimiz dönemde pandemiden dolayı asgari ücret iki kez belirlendi. Bu süreçte yıllık olarak belirlenecek. Üçüncü görüşme önümüzdeki hafta yapılacak. İşçi ve işveren sendikaları asgari ücreti belirlemede önemli misyonları var. Burada bakanlığımız bir hakem gibi görev yapıyor. Cuma gününe kadar açıklanır diye düşünüyorum.
Asgari ücreti hiçbir zaman enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Biz işverenlerimizi de desteklemek durumundayız. Şu an beş yüz T L prim desteği veriyoruz dedi. on bir bin dört yüz iki lira olan asgari ücrete iki bin yirmi dört yılı için yapılacak zammın ay sonuna kadar belirlenmesi gerekiyor. Son olarak da asgari ücret ne kadar olacak tahminlere bakalım. Asgari ücrete gelecek zam oranlarına göre oluşacak net ve brüt rakamlar ise şu şekilde. yüzde otuz beşlik zamda asgari ücret on beş bin üç yüz doksan iki lira, yüzde kırklık zamda on beş bin dokuz yüz altmış iki lira, yüzde kırk beşlik zamda on altı bin beş yüz otuz iki lira, yüzde ellilik zamda on yedi bin yüz üç lira, yüzde elli beşlik zamda ise on yedi bin altı yüz yetmiş üç lira olacak. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü haberimiz bu kadardı. Asgari ücretle ilgili sıcak gelişmelerde tekrar birlikte olmak üzere. Şimdiden hoşça kalın.